İşte sadece bir lollipopum var. Bundan hiç hoşlanmıyorum. Ben çok daha şanslıyım. Süper. Alex, şu porsiyonuma baksana. Seninki onun arka planında karlı. Vay canına, gözlerime inanmıyorum. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Küçük bir başlangıç yapalım. Tamam, sorun değil. Sadece ambalajı çıkarmam gerekiyor. Şimdiye kadar pek iyi değilsin. Ya pes etmeyeceğim. Gülmeyi bırakın. Hayır, lollipopumu kırdım. Hiç aklıma gelmemişti böyle bir şey. Önemli olan karamelin sağlam olması. Daha fazlasına ihtiyacım yok. Ne kadar lezzetli, süper. Vay canına, ne kadar çabuk bitirdin. Şimdi Alex. Harika, artık yemek yemem gerekiyor. Ambalajı ne kadar kolay çıkarabileceğime bakın. Vay canına, senden öğrenecek çok şeyim var. Bu kadar önemsemeyi bırakın. Büyük oynama zamanı. Hepsini bir kere de yemek istiyorum. Neyin peşindesin Alex? Korkmayın. Ben sadece karamelimi öğütmek istiyorum. Bakın, işe yarıyor. Çok az zamanımız kaldı. Harika, ne kadar güçlüyüm. Yeter Alex, korkuyoruz. Tamam, işim bitti. Şimdi karamelin kaseye dökülmesi gerekiyor. Vay canına, ne kadar çok var. Her şeyi çok iyi düşündün. Evet, bir tane şekere ihtiyacım olacak. Onu bir sebepten dolayı bıraktım. Şimdi onu ezilmiş karamele batırıp yiyebiliriz. Bu çok kolay. Bu kadar çabuk bittiği için çok üzüldüm. Kırıntıya ağzınızı koymamız gerekecek. Bu da fena değil. Ne kadar lezzetli, durmak istemiyorum. Yarısını ağzından dışarısından döktün. Mila, şimdi sen. Elektrik süpürgesine ihtiyacım olacak. Hemen kapat onu. Ups, kusura bakmayın. Onu yanlışlıkla sizin tarafına yöneldirdim. Sargıları çıkarmak için ona ihtiyacım var. Harika bir fikir. Ben de sevdim. Artık herhangi bir şeyi yiyebilirim. Bunlar hepsi ağzına nasıl sığıyor? İnanılmaz.
Hey!
Korkarım bu kötü bitecek. What? Ay, görünüşe göre haklıymışsın Alex. Lollipoplar sıkıştı. Hiçbir şey yapamıyorum. Tamam, öyle olsun, sana yardım edeceğiz. Sıkı tutun. Dikkatli olun. Vay canına, bu da ne böyle? Bu Mila'nın ağzı. Ne korkunç bir şey. Sorun değil, dişlerimi geri taktım.
Bu da ne böyle? Göremiyorum bile. Mısır tanesine benziyor. Sanırım haklısın. Bende bunlardan birkaç tane var ve onların kokusu hiç yok. Hala bir şey anlamadınız mı? Bunlardan patlamış mısır hazırlayacağız. Ama ben yapamıyorum ki. Bir şeyler bulmamız gerekiyor. Bir fikrim var. Ya onları ısırırsan? İşe yaramıyor, çok sert. Daha fazla düşünmem gerekiyor. Ne yapacağımı biliyorum. Saç ütüsü bana yardım edecek. Sanırım gücü bir tane pişirmek için yeterli. Nasıl gidiyor peki? Bence çok uzun zaman oldu. Alex, hadi oynayalım. Ya da uyuyalım. Julie haklı, bu çok uzun sürüyor. Vay canına, yine de başardım, harika çocuklar. Bakın ne kadar güzel. Bravo, sana inanmıştık tatlım. Umarım boşuna beklemiyordumdur. Evet, bu çok lezzetli. Şimdi sen Alex. Kendi payımı hazırlamak için saç ütüsünden daha ciddi bir şeye ihtiyacım var. Sanırım bir ütü bana yeterli olacak. Bunun işe yarayacağını hiç düşünmüyorum. Senin tarzı da bizi şüphe ettirdi. Vay canına, başardım. Çok çabuk. Bize hoş bir sürpriz yaptın. Aa, elimi yaktım, çok sıcak. Bazen çok gergin oluyorsun. Umarım patlamış mısır herhangi rahatsız etmeme yardımcı olur. Harika, çok lezzetli. Böylece büyük bir porsiyonu nasıl yapacağım ki? Bir fikrim var. Vay canına, bu da ne böyle? Patlamış mısır makinesi. Yoksa siz onu hiçbir zaman görmediniz mi? Şimdi size nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Başlamak için tohumları içine döküyoruz. İşte böyle, şimdilik yeterli. Bakın işe yarıyor. Patlamış mısırım hazır. Bu inanılmaz, teknolojinin gerçek bir mucizesi. Sanırım daha fazla tahıl ekleyebiliriz. Çok küçük bir porsiyon oldu. İşte bu başka bir konu. Süper. Tüm masamız patlamış mısırla kaplı. Burada hala birkaç tane kaldı. Hepsini kullanacağım. Görünüşe göre senin kontrolden çıkmış makinen. Bu daha da iyi. Ne, bu gerçek kanser mi? Korkutucu görünüyor. Buna dokunmak istemiyorum. Arı korkunç. En azından bir tane var. Tabağına bak. Bence korkmamalıyız. Çünkü bunlar tehlikeli değiller. Bundan emin olmazdım. Bu büyük porsiyonun üstesinden nasıl geleceğimi hayal bile edemiyorum. Mira, sen başla. Teşekkürler Alex. Sen gerçek bir arkadaşsın. Zor bir zamanda nasıl destek vereceğini biliyorsun. Galiba o kadar da iğrenç değil. Gerçekten mi? Evet, bu tadı sevdim bile. Tüm kanseri yemeye hazırım.
Nefis. Bundan hoşlanacağımı beklemiyordum. Dürüst olmak gerekirse ben de biraz şaşırdım. Evet, lezzetliydi. Tatlım, böyle bir yemekten sonra dişlerini fırçalaman iyi olurdu. Ne? Aa, nasıl rahatsız oldu? Üzülme, her şey olur. Umarım ben de senin gibi kendimi yiyebilirim. Tamam, kendimi değil, kendimde olanları. Bir parça alacağım. Garip, bu kanserin hareket ettiğini hissettim. Daha başkasını alsam iyi olur. İyi ki seçeneğim var. Ama önce gereksiz olan her şeyden kurtulacağım. Böyle seni tanıyamıyorum. Ne yapıyorsun? Hiçbir şey yok. Sadece onları temizlem gerekiyordu. Bu bir bahane değil. Bize ne yaptığına baksana. Üzgünüm çocuklar, bunu yapmak istemedim. Tamam, dene hadi. Mina haklıydı. Gerçekten çok lezzetli.
Wow!
Keşke en büyük porsiyonum bende olsaydı. Onu yemeyi çok isterdim. Yine iştahım açıldı. Harika. Ne yazık ki Mina, seninle hiçbir şeyimiz kalmadı. Şimdi Alex'in sırası. Bana harika bir örnek verdiniz. Şimdi ben de bunu denemeye hazırım. Süper. Gerçekten parmaklarını yersin. Senden biraz alabilir miyim? Hayır. Siz zaten kendinizinkini yediniz. Ya birazcık versene. Yeter. Sana söyledim. Hayır. Eğlenmeme engel olmayın. Nefis. Çok iyi acıktık. Çok istiyoruz. Birazcık. Tamam. Bence yeterli olur bu kadar. Çok komik. Aç gözlü. Bunu sana hatırlatacağız. Hadi ama kızmayın. Sadece şaka yapıyorum. Hayır. Burada canlısı var. Anneciğim, korkuyorum. Bebeğim, buraya nasıl geldin? Hey, her şey yolunda mı? Yardım edin, yardım edin. Parmağımı ısırdı. Bir şey yapın. Onu bana atma. Çok acıtıyor. Hayat sana iyi bir ders verdi. Vay canına, bu pastaya bakın. Ah, sizin için kızlar, kim daha iyi yaparsa onu alacaktır. Harika. Başlama zamanı. Tamamdır. Taslak için siyah hamura ihtiyacım olacak. Ve şimdi de fena değil. Çilekli ve ahududulu soslar. Hayır, çikolatalı olsa daha iyi. Zaman doldu. Ne? Şimdiden mi? Ama yapmadık ama hala. Aa, bir fikrim var. Hadi pankekleri bir tabağa koyalım. Tamamdır. İşte böyle.
Pastamız hazır. Bravo kızlar, ikiniz de kazandınız. Oley, tebrikler Wednesday. Alın bakalım. Teşekkürler. Yarısı benim, yarısı senin. Hadi gel buraya yarasa. Seninle başlayacağım. Bende ise kalp ve tek boynuzlu at var. Harika. Aa, çok lezzetli. Aynen. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Taş, kağıt, makas. Tekrar. Bu da ne böyle? Vay be! Uçan bir Pikachu yeni ödülünüz. İyi çizerseniz alırsınız. Aklından bile geçirme. Bunu göreceğiz.
Come on!
Öncelikle bunu çizeceğim. Ve sonra doldurabilirim. Ben kazanmalıyım. Ne diyorsun şey?
What?
Evet, daha mı iyi? Böyle yürümez. Ben kazanmak istediğim zaman kimse beni geçemez. Kızlar, bitirin şu işi. Olamaz. Baksanıza benim Pikachu'ya. Ne düşünüyorsunuz? Aferin Enid Wednesday. İstediğini bu olduğuna emin misin? Tamam. Görün bakalım. Aman tanrım, kabus. Kazanan Enid. Yaşasın. Hep bir Pikachu istemişimdir.
Okay.
Aferin, tebrikler. Teşekkürler. Hadi uçalım dostum. Daha neler? Buraya değil. Of ya. Al bakalım. Senin hatan. Yardım edin. Kızlar, bakın kimi yakaladım. Ne tatlı bir şey. Devam edin kızlar. Mükemmel. Öncelikle ben başlayacağım. İyi oluyor. Emin değilim benzediğine. Ama ben çok uğraşıyorum. Bakalım Enid'de ne varmış. Benim bu kalemunum en güzel olacak. Pekala böyle olamaz. Biraz eğlenelim. Enid, selam. Merhaba. Ne yapıyorsun orada? Kapattın mı ocağı? Çok iyi, aferin. Enid, şuna bak. Zaman doldu. Süper, sadece çevirmek kaldı. Baksanıza. Ay, Enid sen?
Okay.
Bir dakika. Ay, ne oldu? Bir dakika. Neden pişmedi?
Krepim. Bu hiç iyi değil. Wednesday kazandı. Nihayet. O bu kalemini alıyorsun. Harika, tam gereken. Görünüşüme mükemmel uyuyor. Siyah da daha iyi. Tatlı bile diyebilirim. Oley, yaşasın yeni tur. Bir elbise istiyorsanız alın bakalım. Hadi başlayalım. İnanılmaz derecede güzel. Berbat bir elbise çizmeyeceğim. Okumayı tercih ederim. Hadi ama Wednesday. Tamam, bana daha iyi olacak. Ne oldu şey? Benimle konuşma bile. İlginç bir kitap okuyorum. Beni rahatsız etme, tamam mı? Aa, pembe tam gereken. Muhteşem bir kıyafet için tam gereken renk. Pekala Enid, göster bakalım. Seve seve. Hoşunuza gitti mi? Hayır. Nasıl ama, neden? Bilmiyorum, bu da ne? Vay canına şey, bu harika bir şey. Wednesday kazandı. Ne? Hayır, olamaz, yapmayın. Aa, bu senindir, tebrikler. Aman tanrım, iğrenç. Pembeden nefret ediyorum. Ne kadar lezzetli bir pizza. Bu yeni göreviniz. Harika kokuyor. Hadi işe koyulalım kızlar. Çok iyi, çok kolay, pizzaya bayılırım. Bir dilim çizeceğim. Domates, zeytin ve hamur. Vay canına, pizzam hazır. Sadece çevirmek kaldı. Harika. Wednesday, ne yapıyorsun? Ne çizeceğini ve daha havalı hale nasıl getireceğimi görmek istedim. Önce hamuru çizeceğim. Sonra ise onu böyle çizeceğim etrafından ve boyayacağım. Bu kadar mı? Tabii ki hayır. Tüm malzemeleri ayrı ayrı çizeceğim. Bu domatesler, bu zeytin. Zaman bitti, gösterin. İşte buyurun. Süper olmuş Enid Wednesday. Ne, boş pizza mı? Hayır, bu çok garip. Enid, sen kazandın. Güzel. Durun, anlamadınız. İşte benim pizzam. Gördünüz mü? Gerçek gibi. Gördünüz mü Enid? Ay be. Pekala, Wednesday kazandı. Biliyordum. Tebrikler, al bakalım. Ama ben de istiyorum. Pizzaya bayılırım. Kazanmalıydın.
İnanılmaz bir şey. Aa, çok iştah açıcı. Aa, bir dilim pizzam var. Nefis. Mia'nın elinde ne var acaba? İçinde ne var?
What?
Evet, düşündüğümden daha da iyi. Bu araba için süsleme mi? Dostum fena görünmüyor. Ve bu parça da buraya. Mükemmel pembe kalpli tam gereken. Arabam yumuşacık olacak ve pes pembe. Bakın nasıl da tatlı, çok büyük. Şaka yapıyorum araba için. Ve parlak kirpikler olmadan asla prenses olunamaz. Ve güzel dudaklar tamamdır. Benimle dalga mı geçiyor? Benim arabam daha da güzel olmalı. Tabii ya, şimdi her şeyi internetten sipariş edeceğim. Ay! Teşekkürler, beni korkuttunuz.
Okay.
Tamam, işte tam ihtiyacımız olanlar. Hadi rulo ve siyah boya ile başlayalım. Ruloyu boyaya batıralım ve boyayalım. Arabanın tamamı siyah olacak.
Yeah!
Tamamdır. Ve bir çifte korsan bayrağı. İşte. İhtiyacımız olan şey tam da bu. Kaputa birkaç kafatası ve tabii ki bir göz bandı. Ne güzel bir renk.
What?
Ne? Hey, arabana ne yaptın öyle? Beni kıskandın değil mi? Hiç de bile. Bu bir şaheser. <gasps> Tabii, aynen. Ben de öyle diyorum. İşte yeni kılıflarım yumuşayacaklar. Arabanın içini de süslemeye karar verdim. Ay çok tatlı. Ve bu tatlı bir tavşan kulaklarıyla direksiyonu süsleyeceğim. Tamamdır. El freni ve vites içinde bu şekilde kılıflarım var. Birkaç saç takası ve pembe zarlar.
Yes.
Gerçekten mükemmel. Sevdin mi? Bay Tek Boynuzlu At. Sen de burada oturacaksın. Ve kemerimi ne güzel süsledim. Şimdi arabam mükemmel oldu. <laughs> Bu çok komik. Ne? Mia'nın yapabildiği bu mu? Evet, kıskan. Kahretsin. Oh, tabii ya, hatırladım. Sırt çantamda bir şeyler vardı. Arka koltuklar için bir korsan bayrağı. Mükemmel. Ve ön içinde. Ve bu direksiyon yerine gerçek bir korsan dümenim olacak. Harika ve biraz daha kafatası. Aynaya da. Ve bu da benim yolcum. Nasıl gidiyor iskelet? <laughs> Aynen, ben de onu söyledim. Ve ne? Dur bir dakika. Hey! Mike! Arabanda kim var?
Aa, İskelet! İmdat! <laughs> İnandı korkak. Hadi çok. Bu çok ürkütücü. <laughs> Ne komik bir video. Üzerine çikolata mı döktü? <laughs> Ne? Şarjım bitti. Kahretsin. Sırt çantamda bir şeyler olmalıydı. Bunu kullanabilirim. İp buraya asacağım ve tableti de ona asacağım. İşte bu. Şimdi gerçek bir sinema. Biraz cips ister misin? <laughs> Aha, çok komik. Tamam ve bir tane selfie daha. Ve bu taraftan. Tamam bakalım. Ay, arabanın içinde çok iyi görünüyorum. Aa, bu ne ya? Mike ne yapıyor? İskeletle videolar mı izliyor? Ya sinema sanki. Bakalım kim daha iyi? Tek yapmam gereken mağazaya koşmak. İşte yeni televizyonum. Şimdi onu sevimli pembe bağcıma yerleştireceğim. Gel buraya güzellik. Sana bir yer buldum. Mükemmel. Seyredecek güzel şeylere ihtiyacımız var. Bu puflar da bize göre. Ne kadar da güzel. Tek yapmam gereken arkadaşlarımı çağırmak. Kızlar gelin hadi. Merhaba. Kızlar baksanıza ne kadar da komik. Aynen çok eğlenceli. Bu ses de ne böyle? Orada parti veriyorlar mı? Pufların üzerinde film izliyorlar. Bu hiç adil değil. Göstereceğim onlara. Spor yapma zamanı. Şimdi koçumu açacağım. Şimdi yoga matımızı seriyoruz ve başlayabilirim. Ve 1, 2 ve 2 ve 1. Ve hadi başlayalım kızlar. Hadi hep birlikte. Ve 1 ve 2 ve 1 ve 2. İşte böyle. Koçtan sonra tekrar edin. Orada neler oluyor? Yoga mı yapıyorlar? Hamburger yemeyi bırakmalıyım. Ağır bir kutu. Spor malzemelerim onun içinde. Malzemeleri bagaja koyacağım. İşte böyle. Ve ağırlıkları da yanına. Hey çocuklar, merhaba, nasılsınız? Hadi spor yapalım. İşte bu. Hadi bir kez daha. Yavaşlamayın sakın. Hey, yoruldum biraz. Bu ne böyle? Nereye bakıyorsun? Hadi çalış.
Hello. Aa, sanırım bana göz kırptı. Merhaba. Kate, ne yapıyorsun? Vay canına, baksana şu kaslara. Yanlarına girelim mi? Hadi. Hey kızlar. Kızlar, neye gittiniz mi? Ya, yalnız kaldım. Oh, ne kadar da ağırlar. Kızlar Mia'yı terk etmiş gibi görünüyor. Bu doğru değil. Yalnız kaldım. Hey Mia, neden ağlıyorsun?
Hey, no!
Hadi seninle birlikte çalışalım. Hadi ama.
Okay.
Pekala. Oldukça iyi gidiyorsun.